Ne yapıyorsun sen? Yanlış yoldasın. Yolu mu unuttun yoksa he?
Özür dilerim, bu yoldan geldiğimizi sanmıştım.
Evden çıktıktan sonra 2 kilometre gittik. Sonra sağa sapıp 1 kilometre daha gittik. Aptal.
Şoför bey, buradan sola sapacaktık.
Yanlış yolda mıyız?
Şimdi U dönüşü yapmamız gerek.
Önemli değil. Şoför bey, ileriden U dönüşü yapar mısınız lütfen?
Zeyn nasıl olur da birden böyle değişir? Yanımda olduğu halde niye çok uzaktaymış gibi hissediyorum? Çok garip.
Özür dilerim. Bu benim oğlum Roket. Kusura bakmayın, sağlığı pek iyi değildi.
Zeyn?
Yenge, sen bugün otele gitmeyecek miydin?
Aha. Ama sonra fikrimi değiştirdim. Siz ne yaptınız peki? Sinemaya gitmediniz mi?
Hayır anne, biz de fikir değiştirdik. İzninle anne.
Zeyn.
Bu ihtiyar da her şeyi sorguluyor. Anne, yapmam gereken önemli bir iş var. Sonra gelir seni görürüm. Hoşça kal.
Ne oldu yenge? Her şey yolunda mı? Aklından ne geçiyor?
Hiç yok bir şey. Sadece içimden Zeyn'e sarılmak geldi. Ben de sarıldım. Bana öyle geliyor ki senin de aklını kurcalayan bir şey var.
Hayır yok. Yenge, bana müsaade. Zeyn'in değiştiğini düşündüğümü ona nasıl söyleyebilirim ki? Bu çok zor. Sanki Zeyn değil, başka biri.
Bugün Zeyn'in benzeri bana gelip sarıldığında hissettiklerimi nasıl söyleyebilirim? Az önce Zeyn'e sarıldığımda sanki benim Zeyn'im değil de başka biriydi. Ama o Zeyn, bu nasıl olur?
Zeyn, dayımın koltuğuna oturduğunun farkında mısın? Önce kalemi düzgün tutmayı öğren, şapşal.
Alya yenge bak, bu güzel resmi Zeyn amcam yaptı.
Ben süt içmek istemiyorum Alya. Süt mü? Bu harika.
Şoför bey, buradan sola sapacaktık.
Yanlış yolda mıyız?
Şimdi U dönüşü yapmamız gerek.
Önemli değil. Şoför bey, ilk yerden U dönüşü yapın. Ne yapıyorsun sen? Yanlış yoldasın. Yolu mu unuttun yoksa ha? Evden çıktıktan sonra 2 kilometre düz gittik ve sonra sola döndük. Aptal!
O resim. Zeyn nasıl o kadar iyi resim yapabilir ki? Birçok şeyi unutuyor ve bütün yolları çok iyi biliyor. Bütün o yolları nasıl hatırlıyor olabilir ki? Bütün bu olanlar çok tuhaf. Ama en tuhafıysa hissettiklerim. Zeyn yanımda olduğu anlarda hiçbir şey hissetmiyorum. Sanki o değil de bir yabancı. Allah'ım, bana ne oluyor böyle? Ve neden? Lütfen beni cevapsız bırakma Rabbim.
Doktor, bir yolu olmalı öyle değil mi?
Acele etmeyin. Önce Roket'in raporlarını görmek zorundayım.
Tamam.
Sonrasında bir şey söyleyebilirim.
Anlıyorum.
Bayan Fernandez, bu delikanlı sizin oğlunuz değil mi?
Evet.
Niçin bir Müslüman gibi namaz kılıyor?
Roket!
Ben Roket değilim bayan. Ben Zeyn Abdullah'ım.
Zeyn Abdullah.
Zeyn Abdullah.
Zeyn Abdullah. Zeyn Abdullah Bey.
Zeyn Abdullah. Alya Gulam Haydar.
Alya Gulam Haydar.
Alya Gulam Haydar. Dayısının yeğeni. Dayısının yeğeni. Prensesim. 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 Prensesim.
Allah her insanın kalbindedir. Kalbinin sesini dinleyen her insan onun yoluna girmiştir. Bir daha o yoldan ayrılmayacaktır. Yenge.
Kur'an-ı Kerim'i okuduğunu görüyorum. Ne oldu? Aklına takılan bir şey mi var?
Bilmiyorum yenge. Bununla ilgisi yok.
Ne düşündüğünü hiç bilmiyorum. Ama bugün benim de aklım karıştı. Çünkü öyle bir şey oldu ki...
Ne oldu yenge?
Hayır, o kadar da önemli değil. Ama sen söyle lütfen. Neden bu kadar endişelisin?
Bilmiyorum yenge. Belki de hayal gücümün bir oyunu, bilemiyorum. Ama Zain, o çok değişmiş, çok değişmiş görünüyor. Tuhaf davranışlar sergiliyor. Bazı alışkanlıkları var ki bunlar daha önce hiç yoktu. Ya da ben yeni farkına varıyorum. Bir anlam vermek çok zor.
Devam et, başka ne var? Bugün ben de sokakta birini gördüm Alya. Zeyn'in kopyası gibiydi.
Zeyn'in benzeri mi var?
Bir an için donup kaldığımı hatırlıyorum. Onun Zeyn olduğuna yemin edebilirdim. Ama sonra annesi yanımıza geldi. Buraya tedavi için geldiklerini söyledi. Gerçeği bilmiyoruz Alya. Acele etmeyelim. Ama ikimiz de biliyoruz ki Allah'ın yolu kalplerden geçer. Kalbimizde ne varsa odur. Biz de kalplerimizin sesini dinlemek zorundayız. Zeyn ve benzeri hakkındaki gerçek ne acaba? Bunu mutlaka öğrenmek zorundayız Alya.
Seninleyim yenge.
Geçmişte Zeyn'i senden ayırmaya çalıştım. Bunun için elimden gelen her şeyi yaptım. Şimdi de gerçek Zeyn'i bulmak zorundayız. Ve bunu birlikte yapacağız Alya.
Duvara senin fotoğrafını asarken ne kadar güzel olduğunu bir kez daha anladım Alya. Öyle güzelsin ki.
Yolda birine rastladım. Bir delikanlıya Alya. Zeyn'e çok benziyordu.
Zain, ne yapıyorsun?
Ne oldu? Bir şey mi dedim?
Hayır ben...
Alya, söylemeye çalıştığım şey her duvarda resminin asılı olduğuydu. Kalbimin her köşesinde de aşkın saklı. Ve hep öyle olacak. Kadınların bana karşı koyamadığını sen de göreceksin. Sen de yola geleceksin. Bana aşık olduğunda Zain değil, Roket olduğumu fark etmeyeceksin bile.
Zain bana asla böyle hitap etmezdi. O bana ya dayısının yeğeni ya da prensesim derdi. Aşkını böyle ifade etmezdi, böyle yapmazdı.
Üzme kendini Alya. Zain seni hala çok seviyor. Bugün yaptığı şeyler seni çok sevdiği için.
Biliyorum yenge. Ama nedense tuhaf şeyler hissediyorum. Zain bana birçok kez aşkını ilan etmişti ama böyle değil. O bana aşkını söylediğinde içim neşeyle dolardı. Ama bu sefer beni korkuttu.
Alya, bence abartıyorsun hayatım. Yanındaki adam Zeyn'den başka kim olabilir ki?
Ama bu arada ona benzeyen kişiyi de bulacağım elbette. Benim bundan hiçbir şüphem yok. Senin de olmasın. Boşuna üzme kendini, olur mu?
Ondan şüphelendiğimi söylemedim ama nedendir bilmiyorum. O yanımdayken çok tuhaf şeyler hissediyorum yenge. Nasıl açıklayacağımı da bilmiyorum.
Alya, merak etme. Söylediğim gibi ona benzeyen adamla ilgili gerçeği mutlaka öğreneceğiz, tamam mı?
Şu anda neredesin yenge?
Şehir hastanesinde. Bir kadın Roket'i tedaviye getirmiş. Ondan bilgi alabiliriz hayatım.
Hı hı.
Oldukça ilerleme kaydettin. Hatırladığın bir şey var mı? Herhangi bir şey, bir yüz.
Bilmiyorum doktor. <sighs> Aklım o kadar karışık ki. Bir kızın yüzünü hatırlıyorum. Birkaç isim hatırlıyorum. Ama neden onun yüzü aklımda anlamıyorum. Sürekli onu görüyorum. Eğer ben Roketsem, bu da annemse neden annemi hatırlamıyorum? Neden hep o kız gözümün önünde? Sanki onunla çok güçlü bir bağımız var gibi geliyor.
Roket, tahlil sonuçların hazır. Hadi dışarıda bekle. Ben seni çağırırım.
Teşekkür ederim.
Hadi oğlum otursana.
Ben gidip su içeceğim.
Aa, tamam oğlum ama hemen gel, olur mu?
Teşekkür ederim.
Bilgisayarda ne yapıyorsun Zeyn?
Otur.
Tatil mi?
Sadece tatil değil, balayı. Neden? Ne oldu? Buna sevineceğini sanmıştım ama pek öyle görünmüyorsun. Bir şey mi oldu?
Tabii sevindim.
Bana bakın. Hastane burası. Sakın elinizden kaçırmayın. Yoksa bacaklarınızı kırarım, hastanelik olursunuz. Hadi bakalım, yürü.
Affedersiniz, bir hasta gelmiş sanırım. Adı Roket. Umarım onu ve annesini bulabilirim.